Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray şampiyonum cimbomum, Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray.
Geçen gün Okan Buruk'u Galatasaray'ın başına geçirip FIFA yirmi ikide rebuild yapmıştık ama yetmedi. Biliyorsunuz ki ben bir gündem olduğunda buna yüklenmeyi çok seviyorum. Fenerbahçe Jorge Jesus'u getirdiğinde de aynısını yapmıştık. üç tane video çekmiştik. Dün Okan Buruk İstanbul'a geldi. Hatta şöyle bir kısa bir basın mensuplarıyla konuşma da yapmış. Hedefimiz ne biliyor musunuz? Gerçekçi transferlerle Avrupa Ligi şampiyonluğu. Gerçekçi transfer derken ne demek istiyorum? Mesela Galatasaray Talisca transfer haberleri var. Antalya'dan Fernando'nun geleceği söyleniyor. Böyle böyle basında konuşulan isimleri alarak Avrupa Ligi'ni kazanmaya çalışacağız Okan Hoca'yla. Bu harika yüz yaması için önceki videoda olduğu gibi İsmail abiye tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bak, sizden bu video için tam olarak on bin iki yüz seksen sekiz like bekliyorum. <laughs> Ne alaka değil mi? Şaka bir yana beğeni ve yorumlar kanalımızın gelişmesinde çok etkili. Bu yüzden destek olursanız sevinirim. Ayrıca daha fazla böyle FIFA kariyer modu videoları izlemek istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Mesela bir ay sonra bir şöyle dört yüz bin abone olur muyuz? on altı milyon euroluk bir bütçemiz var. Daha önce de söylediğim gibi hedefimiz Avrupa Ligi'ni kazanmak. Okan Buruk yüksek ihtimalle dört dört iki oynayacak Galatasaray'da. Ee, ben Talisca'yı getirmek istediğim için dört dört ikiyi böyle oynatacağım. Hani bir O F bir santrfor şeklinde. Bakalım ne olacak. Talisca olmazsa Yusuf Yazıcı'yı da deneyeceğiz. Çünkü o da konuşuluyor. Elimden geldiğince şöyle gerçekçi, güzel transferlerle tatlı bir video yapmaya çalışacağım. Seviyorum böyle şeyleri. Şimdi bir dakika. Kimi satacağız abi? Mesela bakıyorum Cicaldau gidebilir. Çok memnun olunmamıştı Cicaldao'dan. Morutan çok oynatılmadı. Onun da gidebileceğini düşünüyorum. Okan Hoca şans verir mi bilemiyorum. Omar'ı da yollarlar bence. Feghouli'nin de kesin gitmesi lazım. Taylan kalır. Berkan'ın da kalacağını düşünüyorum ben. Babel gidecek abi. Yerlilerin çok gideceğini düşünmüyorum. Çünkü yerli biliyorsunuz ki önemli ligimizde. Bunun dışında başka birini de satmayacağız. Tamam. Mustafa Muhammed de aslında gidebilir biliyor musun? Onu da Galatasaray satmaya çalışıyordu sanki. Oyuncuları transfer listesine ekledik. Ee, bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Kimler satılacak bunu merak ediyoruz. Bu arada Okan Buruk'un Galatasaray'a geldiğini oyunun haberlerinden de gördük ama bir daha göremeyeceğiz galiba. Geçtik çünkü. Tamam. Transfer şeyleri nerede abi? Babel için iki milyon. Baba git bay bay. Git yani. Kaç milyon euro bak bu Feghouli ile Babel inanılmaz fazla para alıyor Galatasaray'dan ya. beşer milyon euro falan alıyorlar yani. Öyle biliyorum. Hatta daha fazla bile olabilir. Feghouli'yi Beşiktaş istiyor. İlginç bir transfer. Ee, orada Ghezzal'la beraber iki tane ülkedaş, iki tane Cezayir'le oynayacaklar herhalde. Omar için Nazım Sangare artı bilmem ne. Saçmalamayın abi ya. Ne diyorsunuz ya? Ne Nazım abi? Şimdi orada bizim Sacha Boey'imiz var. Norwich Mustafa Muhammed'i on iki milyon euroya almak istiyor.
Kabul edelim. on iki milyon euro iyi para. Omar için dört milyon euroluk bir teklif var. Güzel. Cicaldau'yu da Köln istiyor arkadaşlar. Köln'e gidebilir. Bu oyuncuları satarsak Talisca'yı alabiliriz. Çünkü Talisca çok pahalı. Onu almak zor olacak biraz. Belki kiralamaya çalışırız. Trabzonspor takas istiyor Ahmetcan Kaplan'la. Kabul etmiyoruz. Evet. Bayağı bir oyuncu sattık. on altı milyon euro olan bütçe otuz altı milyon euroya yükseldi. O zaman ben en skandal transfer, gerçek hayatta da olursa herkesin konuşacağı transfer, Anderson Talisca'yı almaya gideceğim. Çok kritik bizim için. Anderson Talisca kırk iki ile elli dokuz milyon euro arası, manyak mısınız abi? Bu arada Galatasaraylılara şunu da sormak istiyorum. Sizce Okan Buruk dönemi iyi olacak mı? Önceki videoda Fatih Terim'in mi gelmesini istersiniz, Okan Buruk'un mu gelmesini istersiniz diye size sormuştum. Çoğunluk Okan Buruk iyidir, böyle devam demiş. Sizce Galatasaray Okan Buruk'la beraber başarılı olacak mı? Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Orada tartışalım. Abicim otuz beş milyon euro deyip İzmir'e selam yollayalım mesela. elli dört milyon euro dediler. Biz bunu verebiliriz ama çok fazla. Okan Buruk sinirlendi orada, gördün değil mi bakışı? Dedi ki ne, ne alaka yani bu kadar. Abi Talisca'nın fiyatı abartı olmuş bu arada FIFA'da. Tamam çok iyi oyuncu ama elli milyon euro sen ne diyorsun ya? kırk bir milyon euro hadi. Hah tamamen kırk bire bir, bir nebze biliyor musun? O da çok pahalı ama bir nebze yani. İyi oldu iyi. Talisca transferi bize manyak olacak. Ben sana söyleyeyim. Bu arada harbiden gelirse yer yerinden oynar. Bir ara Fener'e gelecek diye yazılıyordu. Ee, şimdi Galatasaray için konuşuluyor. Talisca Türkiye'de hangi takıma dönerse skandal olur abi. Çok iyi bir transfer olur. Bakalım ne olacak. Kendisine takıma kattık. Bak buraya cuk. Cuk oturdu adam. Paramız kalmadı ama ya. Fernando'yu almak istiyorduk Antalya'dan. O biraz olmayacak gibi bu sezon. Taylan için bir teklif. Taylan giderse güzel olur bizim için. Kerem Aktürkoğlu'nu asla satmam. Onun için teklif vermişler. Şu, bu sezon olmaz. Ya oğlum Babel sen hala gitmedin mi kardeş? Gitsene artık ya. Aa yapıştı gitmiyor. Parayı alıyor tabi. He. Ya bu Babel niye gitmiyor kardeşim ya? Ya git artık bir kurtulalım senden be. Öf be. Var ya konuşmamı bozdu herif. Allah Allah. beş milyonumuz var. Biraz daha para gelirse Antalya'dan Fernando'yu da alacağız. Ee, bu şekilde şeyler yapmaya çalışacağız. Babel satıldı. Marcao için transfer teklifi tamam. O zaman ben bir son bir Fernando'yu almaya çalışayım. Artık bilmiyorum yedi milyona alabilir miyiz ama Fernando iyi oyuncu. Ee, bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. Değeri dokuz milyon euroymuş. Şimdi Nuri Şahin ve Okan Buruk karşı karşıya gelecek bu transfer için. Konuşacaklar dostlar. Talisca'nın da formasını gördün. Okan Hoca Nuri Hoca'yı karşıladı. Hocam paramız yeter bu arada ya. dokuz milyon euro önereceğim. Nuri Hoca on iki istiyor. Hocam seni çok kırmak istemiyorum. Açık söyleyeyim yani. Çok kırmayacağım. Tamam on ikiye alıyorum. Tamam anlaştık. Güzel oldu güzel. Abi var ya orta sahada bizim için harika oldu ya. Pulgar'la şeyi oynatacağız. Fernando'yu oynatacağız. Bu sezon böyle. Başka bir alternatifimiz yok. Paramız da kalmadı. Ee, kötü oldu ya. <laughs> Ama dur dur. Dur şöyle yapabiliriz. Böyle bir dört dört iki oynatıp. Tamam mı abi? Böyle oynatıp. Şurada şöyle Talisca'yı koysak. O F çeksek. Sağ tarafa Yunus Akgün'ü geri getirebiliriz. Öyle bir şey yapacağım belki de. En kötü Morutan oynar. Solda Kerem Aktürkoğlu. Dostlar ilk sezonumuzu bu şekilde geçirebiliriz. İlk sezonda oynanacak olan Avrupa Ligi'ni ben kendim simüle etmeyeceğim. Takvim üzeri simüle edeceğiz. Onu saymayacağız yani ne olursa olsun. İkinci sezondan itibaren Avrupa Ligi'ni kazanmaya çalışacağız kendimiz. Çünkü zaten ilk sezon hani geçen sezonun şeyi olduğu için e, öyle olsun istemiyorum. Yunus Akgün altmış dokuz ratingmiş. Orada kalsın. Biraz daha gelişince gelir. Ben şimdi Kerem'le Morutan'a şey vereceğim. Ters kanat vereceğim yine de. Çünkü gelişmeleri lazım bu konsept için. Kerem'e geçen günkü çektiğimiz videodan farklı olarak kanat yapıp değil de sağ orta sağ olarak ters çalıştıralım. Morutan'a da direkt normal bir şekilde ters kanat çalıştıracağım. Sacha Boey nerede abi? Ona da hemen ters bek çalıştıralım. Tamam. Bir de Nelson'a buradan geleceğiz. Önceki videoda da çok gelişmişti. Libero çalıştıracağız. Hedefimiz en kısa sürede Avrupa Ligi'ni kazanmak. İlk sezonumuzun sonuna kadar simüle ediyoruz. Bakalım Galatasaray neler yapacak. İlk sezonumuzun sonundayız. Bakalım Okan Buruk'la Galatasaray neler yapmış. Üçüncü oha lan. Gerçi yine zaten liderle aramızda dokuz puan fark var. Hani çok aşırı aşırı arkada değiliz. Seneye şampiyon olabiliriz. Türkiye Kupası'nı kazanmışız. Kupasız geçmiyoruz abi. Ee, böylelikle de Avrupa Ligi'ne gitmeyi garantilemiş olduk değil mi? Hiç ön eleme falan oynamayacağız. Tabi tabi Avrupa Ligi'ne gideceğiz, tamam. Bu sezon ne yapmışız? İkinci çıkmışız gruplardan. Ardından ön elemede Leipzig bizi elemiş. Seneye bu Avrupa Ligi'nin içinden geçeceğiz. Aynı Fatih Terim'le olduğu gibi. Vay, Talisca seksen üç olmuş. Kral işte bu. Sen adamsın. Gomis çok düşmüş. Seneye bir santrfor çekeriz. Morutan yetmiş sekiz. Berkan Kutlu'yla Fernando yan yana oynamış. Nelson yetmiş dokuz olmuş. Gayet iyi. Sacha Boey de iyi gelişmiş. Ben takımdan memnunum. Bu takımla Avrupa Ligi kazanabiliriz. Talisca Süper Lig'de gol kralı. Asist kralında Kovasi, Rossi, Powell diye gidiyor. Talisca beşinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da Muslera. Abi göremiyorum. Ya size bir şey soracağım. Siz de böyle olur olmadık yerlerde dilinizi ısırasınız geliyor mu? Böyle bu şekilde ısırasınız geliyor mu? Benim tik tik. Bak şu anda gerçekten acıdı biliyor musun? Neyse tamam. Talisca otuz dört gol on iki asist. Yuh baba. Morutan on beşe beş. Kerem Aktürkoğlu on üçe on. Gomis on ikiye üç. Okan Hoca Morutan'a şans verdi ve Morutan kendini buldu diyebilir miyiz? Sanki diyebiliriz. Gomis de yine bu reytinge rağmen iyi atmış. Van Aanholt sol bekten iyi atmış. Emre Kılınç'ı görüyorsun. Aytaç Kara falan abi takım çok iyi ya. Seneye Emre Akbaba'yı yedek olarak getiririz. Kiralık vermiştik değil mi? Aferin çocuklar. Aferin Galatasaray. Şimdi ikinci sezonumuza geçiyoruz. Avrupa Ligi'ni almak istiyoruz. Bu sezon iki transferle Avrupa Ligi'ni alabileceğimizi düşünüyorum. Muslera takımdan ayrılmış, maalesef sözleşmesi bitmiş. Bir şekilde gitmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kaleci almamız lazım.
Bir de abicim santrfor almamız lazım. Santrfor'u unutmuştum ben ya. Abi çok eksiğimiz varmış. İki transferle kapanır mı? Nasıl yapacağız? Neyse dur tamam. İlk başta Meslier'i almak istiyorum kaleye. O bir gelsin. Bizim için önemli. Kaleci çünkü biliyorsunuz ki rebuild'lerde önemli oluyor. yirmi milyon euro teklif edeceğim. Direkt kabul et. Aa, etmediler. Abi biz takımdan birilerini mi satalım? Ne yapalım acaba? Aa, satılabilecek adamlar var. Luyindama ve Emre Akbaba'yı satalım. Emre Kılınç'ı da satalım. Şöyle şu tarz bir santrfor bulsak da iyi olur aslında. Serbestlerden merbestlerden ya. Neyse onu bir kovalayacağız. Ben şimdi sattım. Ee, Emre Akbaba'yla Emre Kılınç gitti. Onların yerini çok güzel dolduracağız abi. Daha çok istediğimiz bölgelere transfer yapacağız. İlk başta kaleciyi alıyoruz. Yine deneyeceğiz. Oğlum adamın değeri yirmi bir milyon euro. yirmi versem ne kızdınız yani? Şuş otuz beş istiyorlarmış çünkü. Hasta herifler. Hastasınız siz, hasta. Siz var ya hastasınız. Hastasınız siz. Şerefsiz misiniz nesiniz? Yürüyün gidin. Bas git lan. Şimdi bak bir an ani sinir patlaması geldi. Ben ilk bir Okay Yokuşlu'yu alayım o zaman. Orta sahada yetmiş altılık yerli oyuncu bizim için iyi olabilir. Okay Yokuşlu biliyorsunuz ki zamanda Trabzonspor'da oynuyordu. Aa bak Luyindama artı şey. Tamam tamam olur. Olur. Meslier'i iyi ki almadık zaten. Gerçekçi bir transfer olmazdı. Ama ben aklımda Galatasaray'a bir kaleci transferi düşünemiyorum abi. Çünkü yani Muslera'dan sonra kim olacak? Oğlum bu Inaki Pena yetmiş yedi reytinge gelmiş. Bir de serbest kalma bedeli var. Çok iyi oldu bu, biliyor musun? Önceden yapılmış sözleşme sayesinde onu çok ucuza alabileceğiz. Barça önceden serbest kalma bedeli koyduğu için. Direkt alıyorum ya. Direkt. Direkt abi. İki tane adayım var santrfor için. Bir tanesi Vedat Muriç. Kendisi hem gerçekten Galatasaray'a gelebilir. Böyle şeyler konuşuluyor. Her ne kadar daha önce Fener'de oynamış olsa da. Hem de Okan Buruk Vedat Muriç'in eski hocası. Öyle de bir şey var. Onu alırsak ucuza halledebiliriz. Asıl istediğim santrfor'da Emmanuel Deniz. Daha önceki transfer dönemlerinde de Galatasaray'ın gündemine gelmiş. Ee, yine bu dönemde de konuşuluyor. Hem de Premier Lig oyuncusu. Gerçek hayatta da gelse belki de fark yaratabilir. Ee, şimdi biz onu almaya çalışalım. Onu alıp bir de arta kalan parayla, gerçi o kadar para kalmıyor zaten. Bakalım onu alabilecek miyiz? on altı milyon euro diyeceğim Emmanuel Deniz için. yirmi üç milyon euro dediler. Hocam yirmi milyona anlaşalım. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım bak. Daha oyuncuya maaş vereceğim. yirmi bir milyona anlaşalım seninle. Tamam. Vedat Muriç gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Emmanuel Deniz rating olarak da daha iyi. Şimdi e, onunla şöyle bir anlaşmasını yapalım. Maaş kaç istiyor abi tam olarak? Sen söyle bana maaşı bak. Bana söyletiyor illa. Ben fazla vereceğim ki garanti olsun diye. Tamam. Eyvallah abi. Güzel bir transfer dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Şurada Emmanuel Deniz. Şurada Okay Yokuşlu. Tamamdır ya. Sen daha ne diyorsun? Bu kadro alır. Avrupa Ligi'ni kazanır bu kadro. Yedeklerde Yunus Akgün var. Gomis var. Bence iyiyiz. Yunus Akgün bu sezon gelişecek. Harika bir yedek olacak. Onu da söyleyeyim. Ona ne yapacağız biliyor musun? Gel reis. Sol orta saha çalış. Tamam. Kenarda paramız kalsaydı daha bir şeyler yapardık da para kalmadı. Mali durumlar işte sıkıntı arkadaşlar. Bu şekilde Okan Buruk Galatasaray'a Avrupa Ligi kazandırabilecek mi? Aa, öneleme mi var? Öneleme oynayacağız. Aa, ben direkt katıldık sanmıştım. Ama hem Kupayı aldık Türkiye'de, hem de üçüncü olduk. Direkt katılsaydık bari. Bu ne böyle ya? Ligimizi de iyice değersiz yaptılar yani ha. Bu Kudüs'ün eski takımı galiba. Biz bunu eleriz. Kudüs'ün eski takımı değil mi bu? Eleriz abi biz bunu, ben sana söyleyeyim. bir bir kaldık. Koulibaly seksen dokuzda atmış. Sinirlendim. Sonraki maçta vur pençeyi aslan. Hadi abi, iyi olan kazansın. Geçelim şu turu. Avrupa Ligi'nde oynamak istiyoruz. Biz Galatasaray'ız. İşte bu. Çok güzel. Talisca iki tane gol atmış. Zaten istatistiklerde önceki maçta da çok üstündük. Bu maçta da aynı şekilde devam etti. İsterseniz hemen gruplarımıza bakalım. Bak gruplar şurada gözüküyor değil mi? Kura sonucu görüyorsunuz. Kolay bir grup. Köln, Midland, Apoel. Biz bu Köln'le kimi satmıştık? Birini satmıştık. Neyse artık göreceğiz onu. Göreceğiz, tamam. Şeyi sattık ya. Bak aklıma gelmiyor. Ben bu arada size bu sezon yaptığımız transferleri, hani aldığımız sattığımız oyuncuları bir göstermiş olayım. Köln'le kimi sattığımızı harbiden unuttum. Ocak ayına simüle edelim. Ocak ayına geldik. Bakalım aslanlar ne yapmış? Bir kere zaten Süper Lig'de birinciyiz. Tamam. Avrupa Ligi bizim için kritik. Gruplardan birinci çıkıyoruz. Gayet güzel. Köln'le nasıl yenilirsiniz abi? Bak şurada gözüküyor. Yenilmeyeceksiniz işte. Tamam abi. Ön eleme turları oynanacak. Milan'la Atletico. Allah'tan ikisi eşleşmiş ön elemede. Bir tane güçlü rakip gidecek. O ne abi öyle yani, hayırdır? Atletico'nun ne işi var Avrupa Ligi'nde ya? Bak tadım kaçtı. Abi P S V geldi. İntikam vakti mi? Hatırlarsanız P S G Şampiyonlar Ligi ön elemesinde geçen sezon Galatasaray'ı elemişti. Okan Buruk intikam için geldi, diyor ki Fatih hocamın intikamını ben alacağım diyor. Ben buradayım diyor Okan Buruk. Talisca kendi kendine ne biçim gelişti. Hiçbir gelişim planı falan da vermedik. Inaki Pena da seksen rating olmuş. Şu kadro mesela e, imkansız bir kadro değil. Galatasaray harbiden buna yakın bir kadro kurabilir. Ha ne olur, belki Deniz'i alamaz. Şeyi alır işte, Vedat Muriç'i alır falan. Ama gerçekten eğer ki Avrupa Ligi'ni kazanırsak çok çok zevk aldığım bir video olacak. Onu söyleyeyim. P S V ilk maçı, deplasmandayız. Biz onlardan daha iyi bir takımız. Bunu size söylüyorum. iki iki kaldık. Ah, Talisca penaltı kaçırmış. Talisca hat-trick yapacakmış. Direkten dönmüş hat-trick'i. Ben güveniyorum abi takıma. Ben güveniyorum, ikinci maçta yenip geçeceğiz P S V'yi. Bak görürsün. İşte bu. Emanuel Deniz. Olay budur abicim. Nereye kaldık şimdi? Son on altıdaydık. Çeyrek finale kaldık. İyi oldu, iyi. Süper Lig'de de zaten bayağı iyi ilerliyoruz. E, muhtemel rakiplerimiz arasında Villarreal, Manchester United, Kulüp Brugge, Trabzonspor diyecektim. Elenmiş Trabzonspor Lyon'a. Atletik Bilbao, Milan ve West Ham var. Az önce Milan Atletico eşleşmesini görmüştük. Demek ki Milan Atletico'yu elemiş. Bu da harbiden korkutucu. Umarım karşımıza gelmezler. Ya da finalde onlarla oynarız. Göreceğiz. Atletik Bilbao ile oynuyoruz. Tamam. Olur abi. Bunları çerez niyetine yeriz. Atletik Bilbao kim? Hadi bakalım abicim, hadi bakalım. Atletico ilk maçı çok kolay. Hiç yani hiç böyle önemsemeye bile gerek yok. Ge- yenelim geçelim. iki bir. Talisca ve Kerem Aktürkoğlu. Tamam. Bunlar da Lacazette'i almış. Hiç kadrolarına bakmamıştım. Abi Kerem seksen beş, Talisca seksen beş. Atletik Bilbao'yu hemen yenip geçelim. Yarı finaldeki rakibimizi görelim. Uf, Son anda geçtik lan. Penaltılarla geçtik. iki bir yenilmişiz normal sürede. Lacazette ve Berenguer atmış. Bizim Fernando atmış golü. Penaltılarla geçiyoruz abi. Mortsan kaçırmış bizde. Onlar da Guendouzi. Zamanında Galatasaray'la uğraşmıştın Marsilya'dayken. Şerefsiz seni, ne oldu? Böyle penaltı kaçırırsın, eğlenirsin. Adam ol. Şimdi yarı finalde ya United ya Lyon ya da Milan gelecek abi. Sıkıntı. Üçü de sıkıntı takımlar. Bilmiyorum arasından hangisini seçeyim derken United geldi. United iyi takım ama bizim de iyi oyuncularımız var kardeşim, hayırdır, biz Galatasaray'ız. İşte bu. Oo, Alparslan Öztürk mü gol attı lan yetmiş dokuzda? Abi zaten yıldızlarımız gollerini atmaya devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu ve Talisca. Yedeklerden de katkı aldık. Ee, United'da da golü Ronaldo atmış. Adamlar daha iyi oynamasına rağmen skoru bulan taraf biz olmuşuz. Vallahi finale bir maç kaldı arkadaşlar. Bir maç sonra Okan Buruk ve Galatasaray Avrupa Ligi'nde final oynayacak. Kritik anlar. İki sarı kırmızılı takımın maçı ve şimdi Galatasaray geçiyor turu. Geçiyor turu Galatasaray. İşte bu. Yenildik ama geçtik. Ne yapmış bu? United Darwin Nunez'i almış bu arada. Bizim gollerimizi Talisca ve Fernando atmış. Fernando orta sahadan iyi verim verdi. Onlardan da Alex Telles, Ronaldo ve Darwin Nunez. Finale kaldık. Herhalde Milan gelecek ya karşımıza. Ben öyle hissediyorum. Oh! Lyon Milan'ı elemiş. Lyon geliyor finalde. Ben Milan gelir diyordum. Bu arada ligde en yakın rakibimize on sekiz puan fark attık. Okan Buruk'la Galatasaray yeni transferlerle beraber çok başka. Cidden çok başarılı olduk. İkinci sezondan bu kadar başarı harika oldu ya. Şurada bir kupa maçı var. Artık onun sonucunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Zaten bizim takımımızın reytingleri çok iyi. Yüksek ihtimal bu kupayı da kazanmış oluruz. Videomuz final maçını oynadıktan sonra biteceği için kupayı göremeyeceğiz. Çünkü videomuzun amacı Avrupa Ligi'ni kazanmaktı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanamayıp zort olmak da var. Birkaç kere bazı videolarda bu başıma geldi biliyorsunuz. Böyle mal gibi kalıyordum kazanamayınca. Bu yüzden sıkıntılı anlar bizi bekliyor. Umarım oyun şey olmaz. Bazen oyun gerçekten inanılmaz zor oluyor. Kendi başına böyle bir zorluğunu arttırmış oluyor kendi içinde. Momentumla falan. İnşallah o kadar öyle olmaz ve kazanırız abicim. Göreceğiz. Okan Buruk son açıklamalarını yaptı maç öncesinde. Fatih Terim'i de yine hatırlattı. Zamanında yapmıştık dedi biz kulüp olarak bunu. Fatih Hoca'yla yapılmıştı dedi. Şimdi de yapılacak dedi. Avrupa Ligi'nde Talisca gol kralı bu arada. on üç gol ne demek ya? Adam Ronaldo'yu geçmiş arkadaşlar, görüyorsun. Asist krallığında Pellegrini birinci, Guendouzi ikinci, bizim Kerem Aktürkoğlu üçüncü olmuş diyebiliriz. Bayağı bir oyuncuyla aynı sayıda asist yapmış. Gol yenmeyen maçta da Inaki Pena, Maignan ve Trapp'la beraber birinci oluyor Avrupa Ligi'nde. Gayet iyi. Peki Süper Lig'de ne yaptık? Süper Lig'de Pena birinci, asist krallığında Talisca birinci, gol krallığında da Talisca birinci. Talisca baba Süper Lig'de Alex'in rekorunu geçerek otuz dört gol on üç asist. Abi sen ne diyorsun ya? Geçiyor değil mi Alex'in rekorunu? Gerçi zaten rekor Alex'te değildi, Gomis'teydi gol rekoru. Geçiyor ya. Süper Lig tarihinin en verimli yabancısı oldu bu şeylerle Talisca. Bu istatistiklerle. Görüyorsun elli dört gol on sekiz asist. Deniz on dokuz gol dört asist. Kerem Aktürkoğlu on yediye on altı. Morutan ona yedi. Gomis sekize iki. Van Aanholt yediye dokuz. Fernando beşe altı. Nelson dörde üç. Yunus Akgün üçe bir. Okay Yokuşlu ikiye yedi. yedi asist yapmış, helal olsun. Ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Sizce bu videodaki en iyi futbolcumuz kimdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi final maçına geçeceğiz. Talisca biraz yorgun ama fark etmez. Her türlü oynar. Takımda yorgun oyuncular var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karşı tarafta Adeyemi, Paqueta, Denayer gibi isimler var. Denayer de eski Galatasaraylı biliyorsunuz. Manchester City'nin stadyumunda Okan Buruk'la beraber Avrupa Ligi finaline geçelim. Dostlar, videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız size hatırlatayım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bir beğeninizi alırım. Görüyorsun, inanılmaz bir stadyum. Gün batımı. Manyak maç. Kenarda da Okan Buruk var. Sana bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten gündeme dayalı video yapmaya bayılıyorum ya. En bayıldığım şey olabilir yani. Avrupa Ligi kupasını almaya geldik buraya. Biz Galatasaray'ız. Avrupa'nın sefiriyiz. Bir kere yapmıştık. Yine yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Karşı takımı görüyorsun. Onlar da iyi oyuncular, iyi bir takım. Bakalım ne olacak. Bu kamera var ya, beni deli ediyor abi. Maça Lyon başladı. Başarılar Galatasaray diyoruz. Başarılar Aslan diyoruz. Haydi Türkiye diyoruz. Geliyor Lyon. Uy, Naki Pena. Şimdi şöyle uzaklaştırdık. Ertem Şener arkadan bağırıyor. Ne diyordu o maçta? Sen Galatasaraylısın Pena mı diyordu? O anları bir alabilir miyiz? Ertem Şener'in Pena'ya söylediği şeyleri.
Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Hop kaydık. Yapma. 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 Yapma işte, böyle olmaz.
Nasıl?
Bir anda geldi Paqueta. Burada görüyorsun. Abi bomboş yani, var ya, hiç savunma yapamadık. Okan Buruk kenarda sinirleniyor tabii ki. Talisca bir şeyler yapmak istiyor. Bakalım ne yapacak Talisca. Takımın yıldızı. Oha. Hocam faul var ama ya. Gomis bu arada futbolu bırakıyormuş. Oyundan bilgi geldi. Pasını alıp futbolu bırakacak Gomis. Bu arada herifler geliyor. Hocam hiçbir şey yok. Attı hocam gene. Oha. Lan şerefsiz şirket. Yürü git lan. Hadi bakayım Tokay Kambe, yürü soyunma odasına. Bay bay. Orada Fernando'ya mı faul yaptı? Kime faul yaptı o? Neyse, umurumuzda değil. İyi ki atıldı. Şimdi Fernando. Fernando hocam. Aa, ama yani. Aa. Yeter ya. Rakibimiz on kişi. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı hata çıkıyoruz. Sağ tarafta arkadaşımızı gördük. Morutan aldı önüne. Morutan. Morutan! Gol geldi. Galatasaray durumu bir sıfır, bir bir yapıyor. Morutan. Talisca ile beraber seviniyorlar. Kerem Aktürkoğlu da orada. İşte olay budur. İşte olay budur. Bak tekrar izleyeceğiz. Harika bir pas. Morutan iyi tamamladı. İyi vurdu. Helal olsun oğlum. Haydi rakip on kişi. Saldır Galatasaray. Abi yeter, alın artık. Evet. Evet çok güzel. Şimdi Okay Yokuşlu. Okay sağ tarafa şöyle vermek istedik pası. Morutan. Morutan Talisca'nın önüne doğru. Offside yok. Hakem bakıyorum. Offside yok dedi hakem. Anderson Talisca.
Aşırtma vurdu, attı golünü. Ta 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 Talisca. İşte bu. İşte bu, seviniyoruz tabii ki, taraftarımızla seviniyoruz. Tekrar izle golü. Akıl dolu bir gol. Akıl dolu bir gol. Anderson Talisca. Ne biçim, nereye vurdu ya? Abi olay budur. Normal vursak girmezdi bu arada. Net bir şekilde söyleyeyim onu da. Şimdi Morutan. Morutan geçti rakibine. Morutan ilerliyor. Morutan'a faul var. Sağ tarafta arkadaşını görmek istedi. Çok kötü pas attı. Boya'ya atmak istemiştim, olmadı. İlk yarının sonlarına geliyoruz artık. Gol yemeyelim lütfen. Bizde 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 bizde. Helal. Helal helal helal. Devam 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 devam. İlk yarı bitti. iki bir öndeyiz. bir sıfır geriye düştüğümüz maçta iki biri yakaladık. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım. Anderson Talisca. Güzel hareketler. Şimdi Morutan. Morutan. Ah ya, şu ince şeyleri yapmayı seviyorum. Olunca çok zevk alıyorum. Sinirsel böyle hani şey oluyorsun. Tatmin oluyorsun yani, anladın mı? Ay yapma yapma, bak onlar bize çalım yapıyor. Yapma işte, bu olmaz. Bu beni gerer. Bu beni gerer abi, tamam. Devam, şimdi indireceğim. Devam, evet, devam devam devam. Yürü sağdan Sacha Boey, alırsın onu. Sacha Boey tuttun, helal olsun. Şimdi Talisca'ya bir pas. Anderson Talisca döndü. En sol tarafta Patrick Van Aanholt'u gördük. Patrick Van Aanholt şimdi Deniz'in önüne doğru. Deniz vur kafayı. Oh, olmadı. Santimlerle kaçıyor kafa. Geriye doğru açılan top, Fernando vuracak da olmuyor. Nelson vurur kafayı. Şimdi Patrick Van Aanholt güzel aldı önüne. Kerem Aktürkoğlu'nun önüne doğru güzel bir pas. Kerem Aktürkoğlu son anda var, uzaklaştırdı. Tekrar Patrick Van Aanholt. Fernando. Fernando çekti. Fernando arkadaşını gördü. Okay Yokuşlu. Şimdi Talisca. Talisca sol ayak. Talisca dışarı. Hayır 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 hayır. Ne biçim pas gördü lan o? Aa, alamıyoruz topu. Alamıyoruz topu. Oh. Abi hemen bir değişiklik. Kerem Aktürkoğlu çok yoruldu. Yunus Akgün tamam. İstediğimiz gibi bir yedek olmuş. Sol ayaklı. Solda oynatalım onu şimdi. Okan Buruk. Yunus Akgün'ü oyuna alıyor. Kerem'i çıkardı. İşte hoca ekranlarda. Aman aman aman. Patrick Van Aanholt son anda kafayı vurdu. Çok güzel. Çok güzel. Morutan yürü. Yürü Morutan. Morutan yürü. Yürü oğlum, harika gidiyorsun. Harika gidiyorsun. Sağdan yardırdın. Hmm. Oha, iyi baskı kurduk lan. Talisca alacak. Ah be, bizden çıktı. İndir. Harikasın. Şimdi Morutan. Morutan gidiyor. Morutan Emanuel Deniz'in önüne doğru. Deniz indirdi Talisca. Talisca! Astı golü. Finaldeki ikinci golü Anderson Talisca. Harika bir sevinç yaptı. Olay budur. üç bire getirdik durumu. Kupa bizim diyor. Avrupa şampiyonu biziz diyor. Bak izle şunu. Harika oynadık Deniz'e doğru. Deniz iyi indirdi. Talisca sol ayağıyla doksana asıyor yakın mesafeden. Güzel bir gol oldu. Artık kupaya çok yakınız. Karşı tarafın on kişi kalması bizim için işleri çok kolaylaştırdı. Belki on bire on bir oynansa daha değişik bir maç olabilirdi. Şimdi topu kaptık. Okay Yokuşlu bir gol daha için geliyor Galatasaray. Talisca. Talisca sol ayağına çekti. Talisca dışarı. Geliyorlar. Aman abi, orada çekerim formasından, hayırdır.
Lan geldi harbiden. Hayırdır? Aa! Aa! Çok saçma gol yedik. Çok saçma gol yedik abi. Çok kötü oldu bu. Büyük hata yaptık. Hocam bitir artık maçı, tamam. Maçı bitir, gereksiz işler yapma hoca. Hoca gereksiz işler yapma. Dakika seksen sekiz, maçı bitir artık. Emanuel Deniz. Emanuel Deniz geriye doğru çıkarttı. Okay Yokuşlu. Şimdi verdik pası. Fernando. Fernando sol tarafa doğru oynayacağız. Son bir orta gelir mi? Ceza alanı içine doğru bir orta. Anderson Talisca. Offside zaten. Ve maç bitti. Galatasaray ikinci kez tarihinde ikinci kez Avrupa şampiyonu oluyor. Ağlıyor futbolcularımız, işte bu Okan Buruk kenarda çok sevinçli. Fatih Hoca'nın başarısını tekrarladılar. İnanılmaz bir sevinç seli. Vay be. Ulan gerçekten Galatasaray'ın önümüzdeki sezon Avrupa'yı kazandığını düşünsene. Ya da herhangi bir Türk takımının böyle bir başarı elde ettiğini düşünsene. Bence Avrupa Ligi'ni kazanmak evet zor ama o kadar da uzak değil ya şu an. Ya Frankfurt kazandı, anladın mı? Bizim Türk takımlarımız da biraz daha doğru yönetilirse yapabilirler. Eskiden o iki bin yıllarında falan Avrupa'yı kazanmak çok daha zordu. Son statülerden sonra bence kolaylaştı. O yüzden kazanabiliriz. Şimdi Marcao geldi. Avrupa Kupası. Ve Galatasaray şampiyon. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Okan Buruk Galatasaray'a geldi ve bu gündem için iki tane video yayınlamış olduk kanalımızda. Yine başka gündemler olduğunda Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray veya herhangi bir takım için gündem olduğunda her zaman yapmaya çalışacağım, biliyorsunuz zaten. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.